Merhaba arkadaşlar, altmışıncı bölümle devam ediyoruz. Şimdi geçen bölümde biliyorsunuz olay mahalline gitmiştik. Fakat e, bulduğumuz parçada kurtulan kimsenin olmadığını, herkesin öldüğünü öğrendik. Şimdi Rakka bize çip yapıyordu en son. Şimdi şu e, ışıkları takacakmış, taksın bakalım. Kimin üstünde kıyafet sorunu yaşıyoruz? Zander'in en fazla ayakkabılarında sorun var. Biz de Zander'e bakalım, ayakkabı bulabilecek miyiz? Ee, şöyle maalesef elimizde ayakkabı yok. Böyle görünüyor. Şu taşıma işlemini tamamlamış mıyız? Orada olabilir çünkü. Şuraya bakayım. Burada görebildiğim kadarıyla üç dakika olsa şu, evet, burayı taşımışız. Demek ki elimizde ayakkabı yok. Zander'e birilerinin ayakkabı dikmesi lazım. Herkes de uyuyor bu arada. Nova hariç. Nova da yemek yiyormuş. Yesin bakalım. Burada şimdilerde şey yapar. De uyur. Biz de oyunu hızlandıralım bu arada. Uyku zamanına denk geldiler. Nova da uyudu. Güzel. Herkes mışıl mışıl uyuyor. Dışarısı eksi üç derece. Bunların odaları... Oo, burası buz buz. Yemek yeme yerlerine donuyor bu adamlar ya. Oraya da bir ısıtıcı yapalım. otuz dört. İyi. Şuraya bir ısıtıcı yapalım. Hızı normale indireyim. Buraya bir şöyle yapalım. Tamam. Millet yemeğini yemeye uyanmaya başlıyor. Bizim en şeyimiz Vincent'ti. Bizim petrol yapmamız lazım. Ve de C P U yapmamız lazım. Burada ne vardı? Ha, bunda artık bir eksi yedi kalmamış. Bunda bir zahmet şey yapın. Bitirin yani. Rakka Bey neredesiniz? Çek oturmaya gidiyormuş. Otursun bakalım.
Heh. Zander zaten ayakkabısını kendi yapacak. Aferin sana Zander. Olayı anladın yani. Rakkacığım sen o lüzumsuz işi boş ver. En sevmediğim şey. Gel bakayım sen bana bir yakıt üret. Ben şu C P U durumuna el atana kadar. Bunların ha, bunlar da şeymiş. Tuğla bekliyormuş. İyi bekleyin bakalım. Bizleri çalıştırmıyoruz. Şimdi elektrik durumumuz ne? Ona bakayım. Zaten bakın bir jeneratör çalışıyor. Diğeri çalışmıyor. Onda yakıt yok çünkü. Diğerinin yakıtı işte şey yarıdan biraz fazla. Bunu durdurmuştuk bu ümitsiz anlarımız için yüz wattlık yüz birimlik elektrik sağlayacak ünitemiz. Ee, çünkü elimizde bir tane daha güç hücresi var. O da bitince bu çöp olacak. O yüzden şey yapmak istemiyorum. Bunlar ne üretiyorlar şu anda? Bunlar yirmişer watt üretiyorlar. Ben e, şurada bir bakayım. Her şeyi scrap mı? O da bir en azından bir tane yetecek kadar var. Şöyle koyayım bakayım. Da. En azından seksen watt elektrik üretsin burası. Ee, şöyle diyeyim, bizim şu anda ciddi olarak elektrik üretim olayına ihtiyacımız var. Çünkü bu bina zaten yavaş yavaş, yani alt katı zaten tamamlı. Üst katında da şey değiliz, fena değiliz yani. Şöyle geçelim. Bakın sadece şurada şurası kaldı. Sonra bunun tavanlarıyla uğraşacağız. Neyse. Rakka yakıt yapmış. Onu nereye götürüyor bakayım. Sander ayakkabısını yapıyor. Güzel. Şimdi şunu şuraya koyarsa belki burada çalışmaya birazcık başlar. Ve ben de Rakka'ya heh, yaşasın. İki jeneratör de devreye girdi. Sen gel bakayım bana birazcık daha yakıt yap. Tamam, bu güzel oldu. Şu anda ellişerden yüz watt orası elektrik sağlıyor. Bataryalarımız, bataryamız dolacak inşallah. Bu boş. Şöyle elektriklerine bir bakayım da nedir ne değildir çözelim olayı.
Hmm. Bu iki dizel jeneratörümüz, altı tane paratonerimiz, bir güç e, hücresi jeneratörü, üç tane so-, e, güneş paneli, bir tane de türbün. Türbün ne kadarsa tabii, ama işte türbünde sorun şu ki değişken. Bak şu anda mesela e, maksimum sağlayacağı şeyin kırkın otuz yedisini sağlıyor. Ama rüzgar durursa böyle bir dünya yok. Bu arada kar yağmaya başladı, farkında mısınız? Yani kışa girmedik daha ama ilk kar yağışını aldık. Sonbaharın artık ortasının, yani üçte bir, ortasının üçte birini ya da şöyle diyelim ikinci yarısının üçte birini de bitirmiş durumdayız. Ee, Rakka o petrolü de bitirmek üzere. Onu bitirsin. Bitirsin. Muhtemelen jeneratöre koyacak onu herhalde. Ya da koymayacak. Jeneratörler çalışıyor mu? Birinin yirmi üç saatlik, birinin yirmi bir saatlik yakıtı var. Tamam, çalışıyor. Neyse biz Rakka işini bitirince bakalım nereye koyacak o petrolü. Herhalde bu jeneratörlerden birine koyacak. Ondan sonra şu güneş panelini yaptırtayım ona. Bir de bizim hala hurda metal bulmamız gerekiyor. Bu neymiş? Taşmış, taşmış. İşte kötü olan şey hurda metalleri bu metal çubuklara çevirdik. O kötü oldu. Ha şeye koyuyor. Aa güzel vallahi. Tamam koy tabi. O da hazır olsun. O da hazır olsun tabi. dört birim koydu ama neyse. Tamam gel bakayım buraya. Dur şimdi yemek yemenin sırası mı ya? Dur şunu bitir ondan sonra. Git yemeğini ye. Hemen homini gırtlak ya. Heh, çok güzel. Zander şey yapmış. O pabucu bir yere koymuş olmalı. O da muhtemelen burası olmalı. Evet bakın. Şimdi Zander'e bakayım ben. Zander'in ayakkabılarının durumu çok kötü. Ee, boots diyelim. Tamam. Evet tamam. Doğru, doğru şeyi giymesini söyledik Zander'e. Böylece onun ayakkabı sorununu gidermiş olacağız.
Tamam, çok güzel. Sandalye bakalım tekrar. Evet, ayaklar gıcır gıcır, güzel. Bakayım ayakları olan, ha Vincent. Vincent'in de durumu durum değil. Ee, şey nereye, neredesin sen? Heh, tamam, ayakkabı yapıyorsun. Yap bakayım çünkü başka ayakkabı ihtiyacı olanlar da var. Onlara da ayakkabı verelim ki millet kışın cıbıl ayak dolaşmasın. Vincent çatıyı yapmaya gidiyor. Gitsin tabii. Birinin de çatıyı yapması lazım. Rakka nerede? Yemek yiyordur Allah bilir o. Evet. Ha, çok güzel. Sen yemeğini ye. Bana şu ikisini yap. Sonra da git biraz daha bize yakıt üret. Heh, afiyet olsun. Şimdi. Yok gel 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 gel. O işi yapan var. Gel sen buraya. Rakka gel. Gel. Tamam. Senin işimiz var Rakka. Şimdi onu bitir. Çok güzel. Şimdi şunu yap bakayım. Bırak da bana başkaları yapsın. Sen benim elimdeki en iyi e, bir şeyler yapma, inşaat yapma adamısın. Sonra da gel bize bir daha bir petrol yap. Mı diyelim? Yoksa Rakka inatla şey yapmaya gidiyor. Gel bakayım Rakkacığım sen. Şunu da yap. Bakın burada yine petrol sıkıntısı yaşıyoruz. Vincent sen şey yapabiliyor muydun? Yapamıyordun diye hatırlıyorum ama evet yapamıyorum. Vincent'te de bir hikaye yok ya. Adamın işi gücü bunu da yapamıyor. Sadece yazlık ayakkabı yapabiliyor. Neyse. Bunları yapabiliyor mu? Onu da yapamıyordur eminim ki. Evet. Bunlar Rakka'ya kaldı. Tamam Vincent sen ne yapıyorsan git o işe. Evet, fırınları birini yapması da lazım. En vasıfsız adamımız olarak sen o işleri yap bakalım. Şimdi bizim burada kimde ne durumlar var? Bu Ken'miş. Ken'in de ayakkabılarında sıkıntı var. Neyse şimdi siz oraya bakın da ben de şuraya bakayım. Evet. Vincent'cim sen bakayım şu işi halledebiliyor musun? Edebiliyorsun. E iyi bari onu yap bari. O kadarcık bir iş yap bakalım. Gel sen de fırınları hallet.
Sanırım bir dakika burayı bitirince zaten yemek yiyip uyumaya gidiyorum şimdi de. Bu tavan bitmiş oluyor olacak. Böyle yapayım, bakayım. Bu tavanları yapıyorlar. Bu katın tavanlarındayız. Peki şöyle bir şeye bakmak istiyorum. Buraya da bir merdiven yapmamız lazım da. Kopyayım. Nereye koyacağız? Mecbur böyle yapacağız herhalde. Ya da böyle mi? Ama bu da odanın ortasına geliyor. Buraya yapsak daha mantıklı. Bu merdiven için yirmi tane daha tuğla gerekecekmiş. Bakayım şimdi. Üst katı şuraları kapatacaklar. Burası merdiven için açık olacak. İyi tamam. üç aşağı beş yukarı tamam oluyor. Ondan sonra duvarlarla uğraşacağız. Ki zaten şuranın duvar şeyini söylemiştik yap diye. Evet, millet uyumaya gitti. Biz de bunlar uyurken herkes yatağına gidiyor. Şurayı ısıtabilmiş miyiz? on üç derece fena sayılmaz. İdare ediyor yani. Çok da sıcak olmasın. Donmasınlar da. Çünkü çok da sıcak olursa bu sefer burada çok durmaya kalkarlar diyeceğim ama neyse, bir tane de bu kaç watt çekiyormuş? Of of of. Ha, dört. E tamam, dört wattsa sıkıntı yok. Bir tane de şuraya koyalım. Şöyle, evet, aynen böyle. Daha da fazla koymaya niyetim yok ama. Dışarısı eksi iki derece, bizimkilerin sıcaklığı gayet iyi. Hızlandıralım. Gerçi bölümümüzün bitmesine üç dört dakika var. Ama neyse, bu Malzemeleri koymuş. Güzel. İşte bu alete bayılıyorum. Uyuması yok, bir şeysi yok. Güzel güzel çalışıyor. Bütün derdimiz şundan bir tane daha yapmakta. Burada ihtiyacımız olan bir şey var mı? Her şeyi yapmıştı. Bunu yapıyorlar. Tam orayla ilgili işimiz yok. Bunları ben çalıştırmıyorum. Dördüncü şeyimizi de yaptık. Ha, kırk dört tane şey de var. Güzel. O harika. kırk dört tane varsa biz buradan birazcık daha yapabiliriz. Ee, on gerekiyor. Elimizde devre kaç tane? Bayağı var. Yeter. Güzel, harika. on tane, otuz üç tane daha yapabilirmişim demek ki. üç tane daha yapabilirmişim. bir, iki, üç. Tamam. Çok güzel. üç tane daha yapabiliriz. Millet uyandı mı? Oho, çoktan uyanmışlar. Çoktan uyanmışlar. Allah, fiziksel olarak sekize yükselmiş. Çok güzel. Harika. Bu da harika. Ama harika olmayan şey bizim şu anda şey yapmamız. Raka buraya gidiyor. Onu oradan alamam. Sanderlerde o da ayakkabı yapıyor. Bizim Vincent ne yapıyor? Fırınlarla ilgileniyor. Tamam, ilgilen bakalım. Nova o çalı çırpı getiriyor. Bola hayvanlarla ilgileniyor. O da güzel. Peki Ken ne yapıyor? Yemek mi yiyor? Yemek yiyormuş. Kek zaten araştırmada. Bizim yakıta ihtiyacımız var arkadaşlar. Elektrik sistemi vursa yandık yani. Bak pilimiz hala yerlerde sürünüyor. Ve zaten şu mesela bir arızalansa bittik yani. Direkt bittik. Yani batarya, bataryanın yüzde ellisi dolu değil. yüz altmış üretip yüz elli iki tüketiyoruz. Tamam, hafifçe bir batarya doldurabiliyoruz ama işte bu hiçbir şey demek değil. Bunlar şu durmuş zaten bakın. Bu da on bir saat sonra duracak. Bu ne durumda? Evet. Bizim acilen şey yapmamız lazım. Ken ne yapıyorsun sen? Bilmem ne kesmeye gidiyorsun. Gel bakayım sen buraya Ken. Gitme bilmem ne kesmeye. Gel burada bize yakıt yap.
He, bir dakika. Bizim şey bitti ya. Bundan ne yapabiliriz ona bir bakayım. No active task bakalım. Karbon nanotüpleri yapabilirmişiz. Ne gerekiyormuş bunlar. E bir tane yapalım bakalım. Tabii yakıt bulabilirsek yapacağız. Sonra başka başka da bir şey yapamıyoruz şu an. Tamam peki. Bir tane yapalım bakalım neler olacak görelim. Sander. Senin ayakların ne durumdaydı ona bir bakayım da. Senin süpermiş. Ama Vincent'in berbat durumdaymış. Sen koy bakayım onu oraya. Vincent'e gel bakalım. Zander yemek yemeye gidiyor. Gitsin. Yemekler bozuluyormuş. Yapacak bir şey yok. Zander. Heh. Gel. Bakayım sen onu ne yapacaksın? Al bakayım onu. Senin onu ne yapacağını görelim. Ondan sonra da bölüm bitirelim. Umarım bu çalışmayana götürüyorsundur. Hadi bakayım. Bak sen yürüyeceksin ki ben bölüm bitirebileceğim. Ken hadi biraz hızlı ol. Milletin canı sıkıldı. Rakka sana da bir sürü işimiz var, haberin olsun. Neyse benim vereceğim işi sen fark ettin, kendin yapıyorsun. Aferin sana. Şuradan da biraz daha elektrik üretebilirsek biraz daha rahatlayacağız. Evet. Artık haftaya görüşmek üzere. Bu bölüm bitirelim. Şimdilik hoşça kalın.